Doktor ziyaretinde konuğumuz oküloplastik, orbital rekonstrüktif cerrahi uzmanı Doçent Doktor Altuğ Çetinkaya. Gözyaşı kanal tıkanıklığı neden olur? Tedavisi nedir?
Gözyaşı kanal tıkanıklığını ikiye ayırabiliriz. Bir doğuştan olan, bebeklerde gördüğümüz, bir de erişkin çağda olan. Her ikisinin de uzun vadeli tedavisi ameliyattır. Ama çocukluk çağında olan gözyaşı kanal tıkanıklığı kendiliğinden geçebiliyor. O yüzden bir bir buçuk yaşına kadar uygun hastalarda bekliyoruz. Aileye doğru masajı öğretiyoruz. Kese içerisindeki o enfeksiyonlar bizi çok çok rahatsız etmediği sürece, çok büyük sorun yaratmadığı sürece bir yaşına kadar bekleyip daha sonra sondalama dediğimiz basit bir işlemle bunu çözebiliyoruz. Daha geç kalınmış vakalarda ya da sondalamaya cevap vermeyen vakalarda tüp takma işlemi, daha da geç geldiyse, dört yaşından sonra, beş yaşından sonra geldiyse hasta erişkin tipi kanal tıkanıklığı ameliyatı yapıyoruz. Erişkinlerde kanal e, buruna açılan kısmında tıkanma yapabilir. Bu o, yaşantının doğal bir sürecidir. Herkeste olacak değil ama olan kişilerde öncelikle kanalın tamamen tıkalı olduğunu teyit ederiz muayeneyle. Daha sonra da ameliyatla onu açarız. Yaklaşık yarım saat süren, başarı oranı oldukça yüksek olan bir ameliyattır bu. Korkulacak bir şey değildir.